Bu seçimde de biz sevgiyi büyüteceğiz, demokrasiyi büyüteceğiz, insan haklarını büyüteceğiz, kent hakkını büyüteceğiz. Çok güzel bir ekiple yola çıktık. Bütün ekip arkadaşlarımla birlikte, meclis üyelerimizle birlikte çok zorlu dönemlerden artık Lefkoşa için umut ve projelerin konuşulduğu dönemlere geldik. Lefkoşalı Belediyesi ile barıştı. Halkla çok büyük bir ittifak kurduk. Bu halkla kurduğumuz ittifak en büyük örgütlü güç olduğunu sandığa yansıtacaktır diye düşünüyorum. Bu şehirde kadının, bu şehirde özel gereksinimli bireylerin, bu şehirde okuma hakkı engellenen çocuklara da belediyenin sahip çıkabileceğini kanıtladık. Şimdi yeni dönemde de bu kadar büyük ekonomik badirelerden sonra bile ayakta kalan bu yapı yeni dönemde de bu yaptıklarının yanına büyük projeleriyle birlikte gelecek. Ve elbette bu büyük proje Lefkoşalıların projesi olacak. Hem sekiz yıllık dönemimiz için hem de önümüzdeki dört yıllık dönemimiz için. Teşekkür ederim. Sağ olun.